2013 model Fiat Punto aracımıza AUX USB port slot bağladık. Extension modunda. Yani ürünü telefon olarak gösterdik arkadaşlar. Piyano bilek cihazımız. Ürünümüzü el freninin ön tarafında vites joystick'inin arka tarafına düşen yere montajını yaptık. Gayet şık ve ergonomik bir şekilde kullanım alanında hoş ve kibar oldu. Sevgili Sadık kardeşim, iyi günlerde kullanmanı temenni ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık abi.
Evet.
Çok güzel.
Sen de sağ ol.
Çok güzel, memnun kaldım abi.
Allah razı olsun. Senden de. Siz de bu tarz ürünlere ihtiyaç duyarsanız videomuzun altında bulunan irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.